Merhaba arkadaşlar. 27 Mart Cumartesi günü. Yine çok güzel bir hava. Yine Velat abi, Menduk Kirve, İbrahim abi önde gitti, onu göremedik. Ve ben dörtlü bir ekip olarak göl kenarındayız. Bugün değişiklik olarak bir yemek organizasyonu, saç tava yapacağız. Ve oltalarımızı suya bırakacağız. Artık şansımıza rastgele diyoruz. İnşallah rast gelir. Bu taraftan gidelim arkadaşlar. Biraz gittiğimiz yerler tabi arazi olduğu için engebeli, inişli çıkışlı yerler olabiliyor. Kirva düşmeyesin sakın. Oy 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 oy. Nerenin deresi bura Kirva? Nasıl Velat abi? Gelmiş he. Geçen burada değildi değil mi? Evet. Badinaş çektim, kaydım, çıkamadım. Elimdeki yük biraz ağır olduğu için elimi değiştireceğim arkadaşlar. Ve yine biz gibi göl kenarını seven birkaç kişilik bir ekip burada. Macera peşindeler. Selamünaleyküm. Rastgele. Görüyorsunuz arkadaşlar. Manzara bu biçim. Evet, mekana yaklaştık. Kirva, kirva düşürme kirva. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir kapağa sahip çıkamadı kirven. Devam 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 ki. İyi maşallah, iyi maşallah. Her geçen gün su seviyemiz biraz daha yükselmekte. Bu gidişle bayağı bir güzel olacak. Yaza umutluyuz. Tabi arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelikleriniz bizim için çok önemli. Beğenileriniz çok önemli. Siz kıymetli arkadaşlarım için daha güzel videolar. Odunları ihmal etmiyoruz bu arada, görüyorsunuz. Alıyoruz arkadaşlar çünkü Kirven bize saç tava yapacak. Evet. Vedat abinin de dediği gibi siz beğendikçe, abone oldukça, paylaşım yaptıkça biz beğeniyoruz ve daha çok Video atabilmek için kendimizi göl kenarına atmaya çalışıyoruz. Evet. İbrahim ustamız da burada. Oltasını hazırlamış bile maşallah maşallah. Selamun aleyküm. Yol boyu kayıt aldım ya. Evet arkadaşlar. Oo Vedat abi. Vedat abi maşallah ne kadar artmış bu su. Bak bak geçen hafta şu ağacın oradaydık. Görüyorsunuz arkadaşlar, geçen hafta bu ağacın buradaydık. Ağacımız kaybolmuş. Çok iyi olmuş.
Ona da bakarız.
Göletimiz dolmuş. Orada bir şamandıra mı o?
Evet, burada.
Atmış mı?
Atmışlar evet. Bir şey olmaz önemli.
Bizim mi kimin?
Güneşin o çuvalın içinde şey yok mu?
Yok Kirve ya, o diğer çuvalda ya.
Ne yok?
Saç tavanın demiri.
Evet, demir mi?
Şimdilik bu kadarlık kayıt yeter arkadaşlar. Devamını atarız.